Arkadaşlar merhabalar, dersinize geldiniz, hoş geldiniz. Bu denememizde A Y T kimya denemesi arkadaşlar. Yine güzel bir denemeyle karşınızdayım. A Y T kimya denemesi. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımız lütfen abone olsunlar ve videolarımızı da mutlaka beğenmeye çalışın. Hemen zaman kaybetmeden başlıyorum. Nötr X atomunun çapı R bir, iyon çapları R iki, R üç olarak verilmiş. Arkadaşlar biliyoruz, bir atom elektron alırsa anyon olur ve çapı artar. Elektron verirse katyon olur ve çapı azalır. Şimdi şöyle bir sıralamadan bahsetmiş. Yani X atomunun çapı en büyükse arkadaşlar şu ikisinin artı olması gerekir. Artı ise bu ikisi en küçük R üç olduğuna göre burada çok elektron vermiştir. Yani artı yükü bunun çok fazladır. Bunu da söyledik. Yani N değeri M'den büyüktür. Bu kesinlikle doğrudur. R iki R birden, o da R üçten büyükse arkadaşlar R bir ortada, nötr atom ortada, çap olarak söylüyoruz. R ikinin eğer çapı büyükse R iki anyondur. Yani X üzeri eksili bir iyondur. Burası da X üzeri artılı bir iyondur. X üzeri M anyondur. X üzeri N katyondur. Evet, bu öncülümüz de doğrudur. R üç R ikiden büyükse, evet şu çap şundan büyükse arkadaşlar anyon ve katyon demiş. Hayır arkadaşlar. R üç R ikiden büyükse bunlar ikisi de katyon da olabilir. Zaten birinci öncülde söylemiştik. Yani bunlar katyon da olabilirler. Anyon da olabilirler. Katyon veya anyon da olabilirler. Üçüncü öncül kesin değildir. Cevabımız Ceyhan'dır. Evet, periyodik cetvelde yerleri belirtilen X, Y, Z, T element atomlarının arkadaşlar evet, e, atomlarıyla ilgili bazı yorumlar var. Bakalım değerlik elektron hangisi kesinlikle doğru olduğu istemiş. Değerlik elektron sayısı arkadaşlar eğer bu helyumsa sekiz A grubunda T'nin iki olduğunu biliyoruz. sekiz A'nın değerlik elektron sayısı sekizdir ama helyumun ikidir. T en büyüktür diyemezsiniz. İstisna var. İyonlaşma enerjileri arkadaşlar üç aşağı beş yukarı olayı vardır. Her zaman sekiz, yedi, altı, beş değil beş altıdan büyüktür. O istisna da burada sorulmuş. Baş kuantum sayıları arkadaşlar yani periyot numarasıdır. X, Y, Z'nin eşittir. T oradan küçüktür. T en büyük denmiş. Bu da yanlış. Çekirdek yükleri proton sayıları demektir. Proton sayısı üst periyotta olanların en azdır. Bu en çok demiş. Bu da gitti. Evet arkadaşlar, atom çapları. Evet, havuç gibi yapıyordum. Bakın atom çapları şöyledir. Gittikçe azalır arkadaşlar. Sağdan sola X büyük, Y büyük, Z büyük, T'dir. Evet, bu doğrudur.
üç gram C iki H altı. Şimdi arkadaşlar C iki H altının mol ağırlığına bakalım. iki kere karbon on iki, yirmi dört, altı da burada otuz. Yani burası sıfır nokta bir mol. Bunu bir yazalım. Okey. Aynı sıcaklıkta bir miktar C H dört gazı eklendik. Hidrojen atom sayısı şu kadar olmuş. Arkadaşlar bu Avogadro sayısı. Bu kadar atom varsa burası bir moldür. Peki burada ne kadar hidrojen var? Eğer bu bileşik sıfır nokta bir mol ise içinde altı kat, altı tane hidrojen olduğu için hidrojenin mol sayısı, atomlarının mol sayısı sıfır nokta altı mol yapacaktır. Biz biliyoruz ki bir mol olmuş. Demek ki buradan sıfır nokta dört mol hidrojen gelmiş. Arkadaşlar sıfır nokta dört mol hidrojen olması için bakın bu bileşiğin içerisinde hidrojen dört kat vardır. O zaman bu bileşik sıfır nokta bir moldür. Bizden de C H dördün molü isteniyor. Evet, kefelerinde S O iki ve C H dört gazları bulunan eşit kollu bir terazi dengede arkadaşlar. Eğer bu dengede ise şu anda kütlelerin eşit olması gerekir. M musluğu açılarak birinci kaptan S O ikinin öz kütlesi yarıya inecek kadar gaz çıkarıldı ve yerine de arkadaşlar şu kadar. Şimdi şuraya bir bakalım. Burayı on iki çarpı on iki virgül sıfır dört on üzeri yirmi üç de yazabiliriz. Şu on üzeri biri bir nokta iki ile çarptım on iki dedim. Yani buraya dikkat ettiğimizde burası iki moldür. Şimdi S O iki gazının öz kütlesini yarıya indirdik ve bunun yerine de arkadaşlar iki mol ne ekledik? Helyum ekledik. Sistem tekrar dengeye geldi. Şimdi başlangıçta kaç mol olduğu söyleniyor. Şimdi iki mol helyum, bakın S O ikinin yarısını attık. Bunun yerine helyum koyduk. Arkadaşlar girenle çıkan eşit olmalı ki bu denge korunsun. Yani iki mol helyum sekiz gram yapar. Demek ki S O ikinin yarısı sekiz grammış arkadaşlar. Çıkan yarısı. Evet. Şimdi o zaman S O ikinin buradaki tamamı da arkadaşlar on altı gramdır. S O ikinin mol ağırlığı arkadaşlar altmış dört olduğuna göre demek ki sıfır virgül yirmi beş mol vardır. Şimdi başlangıçta, yani başlangıçtaki gazların mol sayısı, dikkat edelim. Buraya on altı gram dedik. Eşit, e, şey olduğu için arkadaşlar, eşit kollu terazi olduğu için bu on altı gramsa buranın da on altı gram olması gerekir. on altı gram C H dördün de bir mol olduğunu biliyoruz. Cevabımız Bursa'dır. Evet. Demir ve fosfor elementleri arasında şöyle bir tepkime gerçekleşmiş. Başlangıçtaki mol sayıları eşit olan, arkadaşlar başlangıçtaki molleri eşit. N diyelim, şöyle unutmayalım.
Demir ve P dört elementlerinin tepkimesindeki maddelerden biri tamamen tükenmiş ve kırk altı gram F üç P iki oluşmuş. Şimdi arkadaşlar demirin molarlığı elli altı. üç tanesini aldığımız zaman yüz altmış sekiz yapacaktır. P ikide de P otuz birde iki ile çarptık altmış iki. Şunları toplarsak iki yüz otuz yapacaktır. kırk altı gram bunun beşte biridir. Yani şurası sıfır iki moldür. Arkadaşlar bundan sıfır iki mol oluşmuşsa şundan sıfır altı mol girmiştir. Şurada dikkat edin. P dört bu üç olmuş, bu yarım olmuş arkadaşlar. Yani bunun altıda biri, bundan da sıfır bir mol girmiştir. Başlangıçta biri tamamen tükendiğine göre sıfır altı mol bundan, sıfır altı mol de bundan var. P dördün sıfır biri girmiş, sıfır beş molü ise artmıştır. Evet, başlangıçtaki toplam mol istenmiş arkadaşlar. sıfır altı, sıfır altı daha bir nokta iki moldür. Evet, ince bir cam boruda beş santimlik cıva sütunuyla hapsedilmiş yüz yirmi yedi derece. Hemen buraya dört yüz Kelvin yazıyoruz. Buraya iki yüz yetmiş üç ile topladım. Şekil ikideki sistemde sıcaklık yirmi yedi yapılmış. Yani burası üç yüz Kelvin olmuş. Ve açık hava basıncı istenmiş. Arkadaşlar bakın. Şimdi size verdiğim şu pratiği iyi uygulamaya çalışın. Ne diyorum? Bakın bir gazın koşulları değişirse. Bakın burada koşulları değiştirdik. Sıcaklığını değiştirdik. İşte arkadaşlar basıncını değiştirmeye çalıştık. Koşulları değişirse. Bakın bunu kafaya yazın. İki. Farklı gazlar karşılaştırılırsa. Farklı gazlar karşılaştırılırsa soruyu nasıl çözeceğim? Bakın bir gazdan farklı e, gaz değişmemiş. İçeriye gaz falan eklenmemiş. Bir gazın farklı koşullardaki bir sorusu var elimizde. Ya da farklı gazları da karşılaştırabilirdi. Yani şöyle olurdu, işte şuraya bir piston koyarsınız. Şuradan bir gaz eklemesi yaparsınız. Burada X gazı, Y gazı. Bakın farklı gazların karşılaştırılması sistemlerinde tamamında tek bir yol veriyorum. Arkadaşlar ideal gaz denklemini bir hatırlayalım. Param varsa ne rahat dedik. Arkadaşlar burada en önemli şey ne? Sorduğum zaman bu denklemde ben matematikte her zaman bir şey yapıyorum. Evet, R sabittir arkadaşlar. R sabittir. Yani siz ne yaparsanız yapın R'si değişmiyor gazın. O zaman R ne? P V bölü N T'si değişmiyor. Şimdi arkadaşlar şurada bakalım olaya. Gazın eklenmesi çıkarılması söz konusu olmadığı için gazın mol sayısı değişmiyor. Yani gazın ilk basıncını yazıyorum. Bakın P sıfır aşağı doğru beşte civa basıncı, gazın ilk basıncı P sıfır artı beş.
Gazın hacmi arkadaşlar yirmi bölü sıcaklık da dört yüz. Bunu da dört yüz yazdık. Gazın ikinci durumda da R'si aynıdır. Yani gazın P V bölü N T'si değişmez. Burada bakın yatay konuma geldiğinde artık civanın etkisi değil, iç ve dış eşitliğinden gazın basıncı P sıfır olacak. Hacmi kaç oldu? on altı. Sıcaklık kaç hocam? üç yüz. Bunu buna eşitledik. Olay bitti arkadaşlar. Bakın şu iki sıfır şu iki sıfırı götürsün. yirmi dört ile sadeleşsin, beş olsun. Evet. üç kere on beş, üç kere beş, on beş arkadaşlar. Şurayı on beş yapalım. üçü çarpma olarak attım. İçler dışlar çarpımı yaptım. Yani on beş P sıfır artı on beş kere beş yetmiş beş eşittir on altı tane P sıfır. on beş tanesi giderse bir tane P sıfırın yetmiş beş olduğunu göreceğiz. Cevap Ceyhan'dır. Evet. iki molar A L iki S O dört çözeltisi ile üç molar K iki S O dört çözeltisi hangi hacim oranlarında karıştırılırsa çözeltideki S O dört iyon derişimi dört molar olur. Şimdi arkadaşlar bizim molarite dediğimiz değişim mol bölü hacimdir. Molü her zaman nasıl çekiyoruz? M V diye çekiyoruz. Şimdi biz bu iki çözeltiyi karıştırdığımızda değişmeyen, bakın derişimler değişiyor, hacimler artıyor ama ne değişmiyor? Mol değişmiyor. O zaman molden gideceğiz. Şimdi bu hacim V bir olsun. Bu çözeltinin hacmi de V iki olsun. Şimdi arkadaşlar A L iki S O dördün molünü yazıyorum. iki V bir. İçinde ne kadar S O dört var? üç kat. üç ile çarp. altı V bir mol ne var elimde? S O dört iyonu. Buradan bakalım. K iki S O dördün V iki ile üçü çarparsak üç V iki arkadaşlar bunun neyi vardır? Molü vardır. İçinde bir tane S O dört olduğu için bundan da üç V bir gelecektir. Yani S O ikinin toplam molü altı V bir artı üç V iki yapacaktır. Bakın ben molü hacme bölersem derişimi bulurum. Hacim ne oldu? V bir artı V iki oldu ve toplam derişim de bakın en sonunda dörtmüş. Bir daha diyorum, molü hacme bölersem derişimi yazmış olurum. Molü nasıl yazıyorum? M V diye yazıyorum. Evet, içler dışlar çarpımı yapalım. dört V bir artı dört V iki yani altı V bir artı üç V iki eşittir dört V bir artı dört V iki. Arkadaşlar dört tanesi pardon üç tane V iki buraya gelirse bir V iki kalacak. dört V bir de buraya gelirse iki V bir kalacak. Bakın bir hacim diğerinin iki katı. Yani oran bir bölü iki olmalıdır.
Evet. Şimdi arkadaşlar bir reaksiyon ısısı sorusu. Grafiğe şöyle bir dikkat edelim. Şu reaksiyonun ileri ve geri aktifleşme enerjisi verilmiş. Arkadaşlar delta H'ı nasıl yazıyoruz? İleri eksi geri. İleri kaç? yüz yirmi. Geri kaç? kırk. Yani delta H seksendir arkadaşlar. Burayı seksen yaptık. Şimdi S O üçün oluşumu. Arkadaşlar bu reaksiyonu tersten düşünelim. Şöyle yapalım. Elementlerinden oluşmuş mu? Evet. Açığa çıkan ısı bir molü için onun oluşum ısısıdır. Kaç mol oluşmuş? iki mol oluşmuş. Kaç açığa çıkmış? Tepkimeye bakın, elementlerinden oluşturacaksınız. bir molünün oluşumu esnasındaki açığa çıkan ısıdır oluşum ısısı. Elementleri mi? Evet. Kaç çıktı ısı? seksen açığa çıktı. Kaç molü için? iki molü için. E, bir molü için bana lazım oluşum ısısı için kırk açığa çıkacaktır. Açığa çıktığı için de egzotermiktir. Yani eksi kırk olacaktır. Evet arkadaşlar şöyle bakın bir redoks tepkimesi. Redoks tepkimeleri genellikle egzotermiktir. Şunu şöyle bir yazalım. Bu tek adımda gerçekleşen bir tepkime. Evet, bu tepkimeye göre hangileri tepkime hızını azaltır? Arkadaşlar sıcaklık her zaman ileri ve geri hızı da azaltır. Sıcaklığı düşürürseniz tabii ki tepkime hızı azalır. Su ekleme, evet arkadaşlar derişimi azaltır. Derişim azalırsa ne olur? Ee, hız azalır. Katı derişimi etkilemediği için hızı değiştirmeyecektir. bir ve iki cevaptır. Evet. P C L üç artı C L iki gazı arkadaşlar. P C L beş gazı tepkime denklemine göre bir litrelik bir kapta. Yani arkadaşlar molarite eşittir N bölü V. Hacim yerine bir yazarsanız yani mol sayısı derişimmiş. Bunu unutmayalım. Şimdi denge anında zaten arkadaşlar denge anındaki derişimler alınırsa denge sabiti bulunur. Denge anında sıfır virgül dört mol arkadaşlar şundan var. sıfır virgül dört mol şundan var. sıfır virgül sekiz mol de şundan var. O zaman denge sabitini yazalım. K C'yi nasıl yazıyoruz? Ürünlerin derişimi bölü girenlerin derişimi. Hepsi gaz olduğu için alıyorum. Ürün sıfır virgül sekiz, girenler de sıfır virgül dörde sıfır virgül dört arkadaşlar. Katsayıları bir. Şunla şu sadeleşirse iki. ikiyi sıfır virgül dörde bölerseniz arkadaşlar buradan beş çıkacaktır. Ve bu değişmeyecektir arkadaşlar sabit sıcaklıkta. Evet. Çünkü sıcaklık da değişiyor. Şimdi bu tepkimeyi bir daha bir bakalım. P C L üç, C L iki gazı ve P C L beş gazı arkadaşlar. Şu tepkimede diyor ki P C L beş gazının mol sayısının sıfır virgül dört olması için. Şimdi arkadaşlar bunda sıfır virgül sekiz var. Olanı bir yazalım. Bu sıfır virgül dört, bu da sıfır virgül dört.
Kaç mol P C L üç uzaklaştırılmalıdır? Şimdi arkadaşlar bundan X mol çektiğimizde bakın şu sıfır nokta dört kaldığına göre bundan sıfır nokta dört azalmıştır. Evet, şu arkadaşlar kaç olmuştur? sıfır nokta dört buna eklenmiştir. Buna da sıfır nokta dört eklenmiştir. Şimdi bu tepkimenin yeni dengesindeki derişimleri yazalım. Bakın X çektik, sıfır nokta dört de dengeden geldi. Evet, burası sıfır nokta dört, burası sıfır nokta sekiz, burası ise arkadaşlar sıfır nokta sekiz eksi X. Şimdi denge sabiti beş değişmez arkadaşlar. Yine ürün bölü giren diyeceğim. Ürün sıfır nokta dört, giren de sıfır nokta sekiz çarpı sıfır nokta sekiz eksi X. Şunlar sadeleşirse iki olacaktır. Evet arkadaşlar, iki kere beş on yapacaktır. on ne? bir bölü şurası. Yani şurasını çeker. Şurasını Ş dedim ben. Bakın Ş'yi çekersek sıfır nokta bir. Buranın sıfır nokta bir olması için şu X'in sıfır nokta yedi olması gerekir. Cevabımız Edirne'dir. Belirli bir sıcaklıkta bir miktar katısıyla dengede olan P B O H iki arkadaşlar sulu çözeltisi var. Aynı sıcaklıkta bu kaba hangisi ilave edilirse evet katı miktarı en fazla olur. Yani en az çözünür anlamında çözünürlüğün az olmasını istiyorum. O yüzden ortak iyonu arttıracağız arkadaşlar. Ortak iyon artacak. Şimdi şuraya bakalım. P B ve O H arıyorum. Evet, P B var. Bakın sıfır nokta beş ise ortak iyon sıfır nokta beş geldi. O H var. Burası bir molar. Şuradan bir molar ortak iyon geldi. H C L'de ortak iyon yok. bir molar O H arkadaşlar. O H iki tane geldi. Buradan iki molar gelmiş oldu. bir molar P B ortak iyondur. bir molar geldi. Bakın en çok ortak iyon nereden geldi? C seçeneğinde. O zaman çözünürlük en az olacak. Katı miktarı altta çok çökecek ve en yüksek olacak. Evet. Asitlik sabiti arkadaşlar. Asitlik sabiti varsa bu zayıf asittir. Evet. Zayıf asitler arkadaşlar H artı A eksi şeklinde iyonlarını ayrışırlar ve yüzde yüz iyonlaşmazlar. Evet. Asitlik sabiti nasıl yazılır? Bakın bunun başlangıç derişimine M alıyorsunuz. Şunlara X, X diyorsunuz. Yani yüzde eksi iyonlaşırsa asitlik sabiti aynen denge sabitidir. Ürünler bölü girenler diyorum. Bakın X kare bölü M benim için dört çarpı on üzeri eksi ondur. Bu asitin başlangıç derişimidir. O da verilmiş arkadaşlar sıfır bir. Burası da sıfır dört. Bölersek burası bir bölü dört. Şuna şunu çarparsanız x kare on üzeri eksi on. Evet, x on üzeri arkadaşlar eksi beş molar olacaktır. Yani hidrojen iyon derişimi on üzeri eksi beş ise pH bakın şuradaki beş değeridir. Doğrudur.
P H ile P O H'ın çarpımı arkadaşlar on üzeri eksi on dört olmalı. O zaman O H da on üzeri eksi dokuzdur. O H'ı H'a bölersek on üzeri eksi dokuzu on üzeri eksi beşe bölerseniz on üzeri eksi dört olur. Bu da doğrudur. Asit moleküllerinin şu kadarı, şu kadar molü iyonlaşır. Şimdi hidrojen on üzeri eksi beş molar. Evet, buradaki asidimizin biz zaten derişimini bulduk. Burası da on üzeri eksi beş molardır. Evet, molü isteniyor. Molü ben nasıl buluyorum? Molarite ile hacmi çarpıyorum arkadaşlar. Molü nasıl buluyoruz? Molarite ile hacmi çarpıyoruz. Molaritesi kaç? on üzeri eksi beş. Hacmi kaç arkadaşlar? Hacmi de e, sıfır virgül dört. Evet, sıfır virgül dört diye yazalım. Bakın dört çarpı on üzeri eksi altı mol yapacaktır. Bu öncül de doğrudur. Evet arkadaşlar, cevabımız Edirne'dir. Bir e, elektrokimya sorusu arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Maddeler aynı. Maddeler aynı. Derişimler farklıysa biz buna ne diyoruz? Derişim pili. Derişimi düşük olan anottur arkadaşlar. Bakın bu bir molar, bu iki molar. O zaman burası anot, burası katot. Her zaman cümlemiz şöyle. Anotta atlama, katotta katlama. Anotta A G iyonları çözeltiye düşerken katottaki çözeltideki A G iyonları katı olarak burada birikecektir. Dış devrede elektronlar anottan katoda doğrudur. Bakalım. Atlama dediğimiz yükseltgenme, katotta indirgenme, anotta yükseltgenme, katotta indirgenme. Birinci kapta indirgenme olur. Söyledik. Dış devrede elektronların akış yönü arkadaşlar ikinci kaptan birinci kaba doğrudur. Bunu da söyledik. Evet, bu pilin arkadaşlar durması için derişimlerin eşit olması gerekir. Yani bu iki molarsa ben bunun hacmini iki katına çıkartırsam, yani buna yüz mililitre daha ilave edersem burası bir molara düşecektir ve pil duracaktır. Dolayısıyla yüz mililitre ilave edilmeli ve akım geçmediği söylenmiş. Doğrudur. E, cevabımız Edirne'dir. Evet arkadaşlar, bu dersimizde bir A Y T kimya denemesini baştan sona bitirmiş olduk. Evet, videolarımızı beğenin ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Daha sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.